Merhabalardan bir demet. Dersimize hoş geldiniz. Bugün teknoloji dünyamızın temelini oluşturan bir konuya, işletim sistemlerine yakından bakacağız. İşletim sistemi, bilgisayarınıza ait tüm donanım ve yazılım kaynaklarını kullanarak bilgisayarın yönetimini sağlayan, yani bilgisayarınızla sizin aranızdaki arayüz yazılımıdır. İşletim sistemlerine günlük hayatımızdan örnek verecek olursak, cep telefonlarda Android ve iOS, bilgisayarlarda Windows ve Linux ya da akıllı tahtalarda Pardus gibi örnekler verebiliriz. Peki günlük hayatınızda kullandığınız başka hangi cihazlar işletim sistemine sahiptir? Oyun konsolları, akıllı gözlükler gibi aklınıza gelebilecek neredeyse her elektronik cihazın bir işletim sistemine sahip olduğunu unutmayın. İşletim sistemini yükledikten sonra kurduğumuz yazılımlara ise uygulama yazılımları denir. Bilgisayarınıza yüklediğiniz tüm uygulama yazılımları, görsel işleme programları, oyunlar, hesaplama programları veya video izleme uygulamaları hep işletim sistemi üzerine kurulur. Kısaca işletim sistemi, bilgisayarın açılmasını sağlayan temel işlemleri gerçekleştirir. Bilgisayara yüklenen ilk ve en önemli yazılım işletim sistemidir. Şimdi de işletim sisteminin görevlerine bir göz atalım. İşletim sisteminin 3 temel görevi bulunmaktadır. Bellek yönetimi, bilgisayarınızdaki depolama birimlerinin ve özellikle rastgele erişimli belleğin RAM çalışmasını düzenler. Dosya ve klasör yönetimi, dosyaların ve klasörlerin saklanması, erişilmesi, korunması ve paylaşılması gibi görevleri yerine getirilmesinde yardımcı olur. Uygulama yönetimi, işletim sistemi, bilgisayarınıza kurulan uygulamaları da yönetir. Uygulamanın kendisi, kalıcı bir kütüphane olan hard diskte saklanır. Ama programı açıp kullanmaya başladığında, o an yaptığın tüm bilgiler çok hızlı bir şekilde RAM'a gelir. İşte işletim sistemi, bu görevi yerine getirerek uygulamaların sorunsuz çalışmasını sağlar. Peki neden bu kadar farklı işletim sistemleri var? Farklı amaçlar için kullanılan bilgisayarlar ve elektronik cihazlar, farklı donanım özelliklerine ve girişi çıkış sistemlerine sahiptir. Örneğin, bir bilgisayarın ihtiyaçları, bir akıllı telefonun ihtiyaçlarından tamamen farklıdır. Bu noktada akla bir soru daha gelebilir. Bir cihaz için birden fazla farklı işletim sistemi uygun olabilir mi? Evet, uygun olabilir. Örneğin, kişisel bilgisayarlar için Windows ve Linux gibi farklı işletim sistemlerini tercih edebiliriz. Burada önemli bir nokta var. İşletim sisteminin bilgisayara eklenen donanımları desteklemesi gerekir.
Şimdi de okulda akıllı tahtalarda gördüğümüz yerli işletim sistemimiz, Pardus'a bir göz atalım. TÜBİTAK tarafından geliştirilmiş ve adını Anadolu Parsı'ndan almaktadır. Kendisi açık kaynak kodlu bir işletim sistemi olan Linux içeriğine sahiptir ve Linux çekirdeğini kullanır. Açık kaynak kodlu olduğu için Pardus gibi işletim sistemleri sürekli geliştirilebilir, bu da onun en büyük avantajlarından biridir. Son olarak işletim sistemlerinin bir kullanıcı arayüzü bulunur. Arayüz, kullandığımız elektronik cihazın kullanıcıya sunduğu ekrandır. Kullanıcı arayüzü, cihaza ve işletim sistemine göre değişebilir. Örneğin, Windows ve macOS işletim sistemlerinin grafik arayüzleri farklıdır. Windows'un pencere kapatma tuşu sağ üst köşedeyken, macOS'ta sol üst köşededir. Bu, iki farklı grafik arayüzü örneğidir. Dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimlerinizin açık olduğundan emin olun. Daha fazla bilgi ve oyunlaştırma içerikleri için web sitemizi ziyaret edin. Web sayfasını ziyaret etmişken arka planda yer alan ücretsiz çıkartmaları indirebilirsiniz.